Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Binance hesabımıza nasıl para yatırıyoruz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu belirteyim. Binance hesabınıza doğrudan para yatıramazsınız. Bir yerli borsayı aracı olarak kullanmak durumundasınız. Örneğin BTC Türk gibi, Paribu gibi borsalar veya Binance'in bu amaca hizmet etmek için ortaya çıkardığı Binance TR gibi borsaları kullanabilirsiniz. Bu borsalardan güvendiğiniz bir tanesini seçip burada hesap oluşturmalısınız. Ama şunu belirtmek isterim ki bizim bu borsalarla herhangi bir ilişkimiz yok. O nedenle kendi güvenliğinizi kendiniz sağlamak durumundasınız. Doğrulama adımları isterlerse bu adımları tamamlamanız gerekiyor. Bu borsalardan herhangi birini tercih ettikten sonra banka hesabınızdan kendi hesabınıza Türk lirası olarak para yatırmalı ve bu Türk lirası olan paranızı kripto paraya çevirmelisiniz. Örneğin USDT alabilirsiniz. Sonrasında bu kripto parayı yerli borsadan çekerek kendi Binance hesabınıza yatırmalısınız. Bir süre sonra yatırdığınız bu tutar Binance'deki ana hesabınıza yani spot cüzdanınıza geçecek. Eğer bot başlatmak istiyorsanız bu tutarı spot cüzdanınızda tutmalısınız. Ama eğer futures başlatacaksanız Binance hesabınızdan transfer bölümüne girerek spot cüzdanınızdan yani ana cüzdanınızdan USDT M Futures cüzdanınıza aktarma yapmanız gerekiyor. Evet, bu videomuzda Binance hesabımıza nasıl para yatırıyoruz bundan bahsettik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.